Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sınırsız kredi kartı gizemini yapacağız. Şimdi gizemi yapmak için gereken yere girelim. Neredeydi o sokak? Nerede? Ha, şuraya giriyoruz hemen. Şöyle. Şöyle bu sokağa geldik. Ay bu ne? Pardon. Nerede o şey? Burada. Şimdi Çiğdem'i alalım yanımıza. Ay Çiğdem diyorum, pardon. Ayça. Ayça'yı yanımıza aldık ve ilk olarak şapkacıya girelim. Şapkacıda bir gizem yapacağız ve bu tabelaya koyacağız. Gri araba gizemi gibi. Şöyle geçelim. Buraya koyacağım galiba. Şunları çıkartalım. Donut. Mor donutlu bir şapka. Burada buldum. Hemen ilk kata koyalım. Neden olmadı? İkinci olarak pizzalı. Üçüncü olarak şu gülen yüzlü şapka. Şimdi oldu. Bunu koyalım. Bu bir de araba gizeminden daha az şey istiyor. Yani daha az rozeti istiyor ve bununla ise bazı yerlerden hediye alabiliyorsunuz. Bu ayakkabıcıda gizem var ama o biraz uzun, onu daha sonra yapacağız. Burada da bir tane kutuyu alacağız. Onun karşılıklı falan bir şeyler yapacağız. Ben bunu zaten koymuştum. Oyun kasmış herhalde. Şimdi buraya gidip fırçayla takas yapmamız lazım. Hemen kutuyu alıp çıkalım. Burada galiba makyaj yerine gideceğiz. O kocaman AVM'deki. Şuranın ilk katı galiba. Şöyle girelim. Galiba bir tane karakterin elinde fırça olması gerekiyordu. Evet, buymuş. Hemen onayladı fırça.
Bir de bir tane kaykaycı vardı. Nerede? Çocuk kaykaycımız. Çocuk kaykaycı herhalde buraydı. Evet, buraydı. <coughs> Buradan <coughs> bakalım. Heh, bu bant şeyini aldık. Bunu da aldık. Ve çocuk kaykaycısına gitmemiz lazım. Neredeydi o? Şuraya girelim. Giriliyor. Aa, bu çocuğun kaykayı kırılmış ama biz bunu bantlayacağız şimdi. Şöyle bantlayalım. Bunu burada koyalım. Sonra iki tane kaldı. Bunun için de hemen şu şeye gitmemiz lazım. Neydi? Nereydi oraya? Hatırladım. Yok oraya. Ha, orada değildi, pardon. Şuraydı. Hemen girelim ve bir tane stand gibi bir şey almamız gerekiyor. Oraya gideceğiz. Ama bir dakika. Aa, çok güzel bir kombin gelmiş. Bunu ben birazdan alırım. Düştü karakterim. Buradan çıkıp şuraya gitmemiz lazım. Ne? Boya falan satıyordu. Şuraydı. Girelim. Buradan şunu da kenara alalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane var. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu alalım. Hı. Teker teker ayıcıkları örelim. Bu birinci. Nerede? Burada. Bu ikinci. Burada. Üçüncü. Ördekli.
Şu bir de son olarak bu. Hemen bunu yapalım. Tamam. Burada da var. Hı. Şimdi buradan çıkalım da ayakkabıcıya gidelim hemen. Neredeydi bu ayakkabıcı ya? Buradaydı. Ayakkabıcıdan şu amcadan şunu alalım. Bunu bulmamız gerekiyormuş. Hemen gidelim oraya. Şunu alalım. Ve bu okulun sahasındaydı. Evet. Okulun sahasına gitmemiz lazım. Nerede? Burası. Evet. Burada okulun sahasında büyük ihtimalle görebiliriz çocuğu. Nerede? Bu kenarda bekliyordu. Şöyle bunu, bu ayakkabıyı istiyormuş. İlk önce onu şunu onaylattıralım. Olmadı. Bu ayakkabılar. Tamam. Sana hemen o ayakkabıları getireceğiz. Mavi bir ayakkabıydı. Hemen gidelim ayakkabıcıya. Mavi bir ayakkabıydı. Evet. Şimdi geldik. Nerede bu? Bunu hemen ayakkabı kutusuna koyalım. Çıkalım buradan. O çocuğun eline vereceğiz galiba kutuyla beraber. Şöyle girelim. Olmadı. Şimdi bu çocuğun eline verelim. Hemen gidelim. Hemen ayakkabıcıya gidelim. Arkadaşlar hemen şundan şuraya veriyorum. Ay bu değil. Bunu veriyoruz.
Bu oluyor. Bunu istediğiniz kişiye verebilirsiniz. Hemen buradan çıkıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Çık şuradan. Heh, çıktı. Ve sınırsız kredi kartı çıktı. Bunu mağazalara götürdüğünüzde, okuttuğunuzda bazı eşyalar çıkabiliyor. Videomu izlediğiniz için sizden teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.